Vedat söyleyemem lan.
Sen çeken de ben.
Helal olsun. Sana helal olsun.
Dur şunları da çekeyim.
Vedat söyleyemem lan.
Sus lan.
Size emrediyorum. Ateş attı gelme diyorum ve de gelmemiyorum. Yeniden görüyorum herkesi. Fakat ellemiyorum dengesiz yerle bir tertemiz. Sicilim kelleniz kopmak üzere. Bak serseriş yetmez sana denk aniş. Çakmakı çakma çakmayayım sana bir müddet tarifede bakmayayım ama dürbünle validemi saplayayım para. Tek dertleri para konu bildiğim ada köyü bildiğim ada Survivor'a da konu tutsana aga. Hayatı şaka. Bir gün pandemi şaka. Düşüren perileri senin aksine. Vitesim hep ileri bana kaldırma elim ada hakkı bedeli hayatını ödersin anlıyor beni. Düşüren perileri senin aksine. Vitesim hep ileri bana kaldırma elim ada hakkı bedeli hayatını ödersin anlıyor beni. Düşüren perileri senin aksine. Vitesim hep ileri bana kaldırma elim ada hakkı bedeli hayatını ödersin anlıyor beni. Yalandı her şey, kafanızdaki her şey tezgah. Ve de yoktu güzergah. Vedat kurdu karargah. Arada derede kalıp parana pedere destek olsan olacak. Aranı kerene tutup
Allah belanı versin.
parçalarım gelse tek tek. İstediğin oldu. Düzenli hayat elin elinde sordu. Üstü kapalı istediğinde ne oldu? Söylediğin duy okyanusta boğuldu. Sen balıkçı teknesi, rahatça demir atan geminin heybeti. Geldiğinin mutlak alameti. Ya da belki de kıyameti. Evet, içinde kim var? Söylesene bu yakaya, içinde kim var zinha? Ben değilim dindar, fazla etmişim kıçını ihbar. Parmağını da ihbar, üstüne basmış. Bu işten ihbar, beyni yanmış. Nakavt ihbar, sonrası kodes, günlüğü bin pan. Vedat hapse de girer, diyelim ki girdi, basmana döner kaparsa da
Bir daha! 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 Gözü kalktı beni. Gözü kalktı beni.